Pragmatizm nedir? Doğruluğu ve gerçekliği tek yanlı olarak yalnızca eylemlerin sonuçları ile değerlendirilen ve onlara yalnızca sağladığı fayda açısından bakan akıma felsefede pragmatizm denir. Pragmatik bir örgüt olarak Hamas. Hamas bin dokuz yüz seksen sekizde ne misakını değiştirdi ne de bunun yerini alabilecek bir temel örgüt yasası yaptı. Buna rağmen zaman içinde pragmatikleşerek misakı ile çelişecek söylemlere ve politikalara kaydı. İsrail'in Hamas'ı izole etme ve pragmatizmden uzaklaştırma çabası yirmi sekiz Ocak iki bin altıda bir açıklama yaptı. Hamas'a bağlı tüm silahlı güçleri tek bir çatı altında toplayıp bir ordu yapılanması haline getirme niyeti olduğunu, otokratik bir yönetim kurum, kurmayacaklarını, Oslo ile şekillenmiş bile olsa kendinden önceki siyasal sistemin halkın çıkarlarına aykırı olmayan unsurlarına bağlı kalacaklarını ve kimseyi işten çıkarmayacaklarını açıkladı. Hamas bu açıklamayla sadece uluslararası toplumun desteğini almayı değil, aynı zamanda Amerika ve A B'nin finansmanını kesme tehdidine direnebilmek için tüm Filistinli grupların dahil olduğu bir birlik hükümeti kurmayı da amaçlamaktaydı. Halid Meşal'in aşırı realizm olarak nitelendirdiği bu yaklaşım Hamas'ın pragmatizmini yansıtıyordu. Hamas'ın pragmatizmle istikrar kazanması. Hamas'ın iki bin on yılından günümüze geçen dönemde El Fetih ile uzlaşı görüşmeleri yapması ve İsrail ile olan ilişkilerinde strateji değişikliğine gitmesi Hamas'ın pragmatizmle istikrar kazandığının göster- göstergeleri olmuştur. Gazze Şeriat'ın yeni lideri Heniye. Filistin İslami Direniş Hareketi Hamas'ın yeni lideri İsmail Heniye, hayatı boyunca direnişin içerisinde yer alan biri olarak mücadeleci kişiliği ve pragmatist özelliğiyle öne çıkmaktadır. bin dokuz yüz altmış üçte Gazze Şeriat'ından Eşşatı mülteci kampında yaşayan fakir bir ailenin çocuğu olarak dünyaya geldi. bin dokuz yüz seksen üçte Gazze İslam Üniversitesi'ne başlayan Heniye, bunun Hamas'ın ilk üniversitesi olan İslami Öğrenci Bloğu'na katıldı. Heniye, Gazze İslam Üniversitesi Arap Edebiyatı bölümünden bin dokuz yüz seksen yedide mezun oldu ve aynı Kasım ayında birinci İntifada'ya ayaklanmaya katılarak İsrail işgaline karşı mücadele etti. Heniye, Ekim iki bin altıda Gazze'de konvoyuna düzenlenen saldırıdan ve Mayıs iki bin yedide İsrail'in evine hedef alan füze saldırısından da sağ kurtuldu. Gazze şeridinden Hamas ile Fetih arasında çatışmaların Haziran iki bin yedide zirveye çıkması üzerine Heniye, Filistin Devlet Başkanı Abbas tarafından başbakanlık görevinden alındı.
William James, Amerika felsefesinin klasik döneminin en önemli figürlerindendir. Felsefenin yanı sıra fizyoloji, anatomi, psikoloji alanlarında çalışmalar yapmıştır. New York şehrinde zengin ve tanınan bir ailenin çocuğuydu. Babası çocuklarının meslek edinme ve hayatlarını kazanma zorunluluklarının olmadığını düşünüyordu. Bu yüzden çocuklarının eklektik ve kozmopolit bir eğitim almasını sağladı. William James, resim, biyoloji, kimya, tıp ve psikoloji gibi farklı alanlarda eğitim gördü. bin sekiz yüz altmış bir yılında Harvard Üniversitesi Lawrence Bilim Okulu'na girdi. Bu okulda kimya, anatomi ve benzeri konularda dersler aldı. Kısa bir süre sonra kimyadan vazgeçti. Harvard Tıp Okulu'na kaydoldu. Tıp öğrenimine ara vererek bir doğa bilimcinin Amazon'a yapacağı keşif gezisine asistan olarak katıldı. Bu yolculuk sırasında James, çiçek hastalığına yakalanmıştı. Günümüzde bir başka pandemi olan Covid on dokuz salgınında tıp eğitimi görmüş olan James'in yaklaşımını tahmin etmek gerekirse, pragmatist bir yaklaşım sergileyerek aşının bulunması ve bütün insanlıkla paylaşılması yönünde adımlar atardı. James'e göre önemli olan ilkeler değil, sonuçlardır. Doğru düşünceler yararlı olmadıkça değer taşımazlar. Daha anlaşılabilir olması için çözüm ne kadar saçma görünürse görünsün, sonuca ulaştırıyorsa doğrudur diyebiliriz. Düşünce dünyasını daha iyi anlayabilmemiz açısından birkaç cümlesine örnek verelim. Mutlu olduğumuz için gülmeyiz, güldüğümüz için mutluyuz. Metafizik yarar sağladığı sürece doğrudur. Dinler de manevi tatmin sağladığı sürece doğrudur. Birçok insan düşündüğünü sanır, aslında yaptıkları sadece ön yargılarını düzenlemektir. Bugünün gerçeklerine göre yaşamak zorundayız ve yarın bunları hatalı bulmaya alışmalıyız. Buradan çıkarabileceğimiz sonuç William James'e göre her düşünce yaşamımız için elverişli olduğu sürece doğrudur. Bir düşüncenin doğruluğu onun yararına eşittir. Ona göre mutlak bilgi yoktur. Bilgi olayı akışkandır, süreçtir. Düşünce bu süreçte belirir.
Salgın filminin pragmatizme göre yorumu. Bu film küçük bir köyde başlayan salgın hastalık var. Tükürük yoluyla havadan hızla bulaşabiliyor. Sebebi bilinmeyen bu salgın hızla çoğalıyor. Şehir hastanesine gelen ilk vakada fark edilmiyor. Ve grip tanısı konuluyor, dinlenmesi gerektiği söyleniyor. Kuş gribi düşünülüyor ve bu yüzden tavuk çiftlikleri boşalıyor.
Tavukların hepsi imha ediliyor. Salgına müdahale eden doktorlar ve hemşirelere de bulaşıyor. Hükümet bu belirsizliği halkın korkutmaması için önlemler almaya başlıyor. Devlet hastanesine D S Ö kurulu gönderiliyor. D S Ö uzmanları aşı ve yöntemler araştırıyorlar. Vakalar artık çok hızlı artıyor. Hastaların ağız ve gözlerinden kan geliyor ve kriz geçirerek ölüyorlar. Hastanelerin kapasiteleri yetersiz kaldığı için çadırlarda da vakalara muayene ediyorlar. Araştırmalar sonucu kuş gribi olmadığı anlaşılıyor. Halk ayaklanıyor, kaçışmalar başlıyor, market rafları boşalıyor, hırsızlık, yağmalama fazlalaşıyor. Ülkeler sınır kapılarını kapatıyor Japonya'ya. Doktorlar hastalığın çıktığı köye gitme kararı alıyorlar. Köydeki tek doktor aslında vakaları tedavi etmeye başlıyor ama o da salgından hayatını kaybediyor. Salgının daha fazla yayılmaması için köydeki hastalar terk ediliyor. Bu halde bulan, e, halkı bu halde bulan doktorlar onlara hemen müdahale ediyorlar. Burada yapılan araştırmalar olumlu sonuç veriyor ve köy tamamen tahliye ediliyor. Virüsün kaynağının yarası olduğu bulunuyor ve bunu bulan profesör orada hayatını kaybediyor. Kaynak bulunduğu için yeni yöntemler bulunmaya başlanıyor. Yeni yöntemler sonucu vakalar artık normale dönebiliyor. Virüs Ocak ayından itibaren Temmuz'a kadar anca normalleşme safhasına geliniyor. Birçok doktor ve hemşire sayesinde yeni yöntemler geliştiriliyor ve aşılar üretiliyor. Ve Japonya'da artık hayat normale dönüyor. Halk sokağa çıkabiliyor, iş yerlerine gidebiliyor ve okullara gidebiliyorlar. Pragmatizme göre biz bu filmi değerlendirecek olursak, şimdi bu filmde doktorların, hemşirelerin ve üst mevkideki yetkililerin aldıkları kararlar sayesinde toplumun refahı, huzuru sağlanıyor. Onlar bu ruhsal ve fiziksel yorgunluğu göğüslemesi doğru eylem oluyor. Bizler doğru eylemi en yüksek sayıda insan için en büyük mutluluğu getiren eylem olarak tanımlıyoruz ve herkesin mutluluğunu sağlayan ise en iyisi oluyor.
Virüs gezegeni Carl Zimmer. Yanında Carl Zimmer'ın resmini görmekteyiz ve kitabının resmini görmekteyiz. Carl Zimmer bin dokuz yüz altmış altı doğumlu, evrim, parazitler ve kalıtım konularında uzmanlaşmış popüler bir bilim yazarı, blog yazarı, köşe yazarı ve gazetecidir. Birçok kitabın yazarıdır ve The New York Times, Discovery ve National Geographic gibi yayınlara bilim denemelerine katkıda bulunmuştur. Virüs gezegeni, virüslerin bilimle bilinen en küçük canlılar olduğunu söylemekte. Bilim adamları toprakta, denizde, yer altındaki mağaralarda ve benzeri yerlerde virüsleri keşfediyor. Yeni virüslerin keşfedilmesi insanlık adına yapılmaktadır. Pragmatik bir yaklaşımdır. Yeni virüslerin keşfi eğer bulaşıcıysa da hastalık olarak bulaşmadan önce bulunup tedavisi için çalışıp çözüm bulunursa binlerce insan ölmeden virüs yok edilebilir. En iyi pragmatik davranışlardan biridir. Birçok insan yararına olmayan şeyi engellemektedir.
Bakteriler oldukça hızlı büyümekte ama tüm bu bakteriler karbon ve çok miktarda besin içermektedir. Bunun sonucunda tüm bunlar okyanusa ve atmosfere verdiğini söylemekte. Bu döngüde bakteriler karbondioksit ve besin fotosentez yapması için alg gibi bitkilere verir. Onlar da bunları kullanarak oksijen üretir ve ortama verirler. İnsanlar ve diğer canlılara fayda sağlarlar. Pragmatik bir döngüdedir doğa. İçimizde trilyonlarca virüs vardır ama sağlıklıyız. Çünkü bakteriler vücudumuzdakilerin hepsini enfekte etmekte. Bakterilerin virüsleri yok etmesi bizim yararımızadır. Binlerce hastalığı engelliyorlar ve bakteri pragmatik bir döngüdedir. Doktorlar bakterileri yok edebilecek virüslerin olduğunu keşfetti. Dizanteri hastasından bir bakteri tabakasının filtrelediği sıvıyı almış ve virüslerin bu bakterileri öldürebildiğini bulmuş. Bu virüsler bakteriyel enfeksiyonu tedavi etmek için kullanma için öncülük etti. Doktorlar bu keşifleriyle en büyük pragmatik davranışa hizmet etmiş oldular. Bunlar yok edecek çözüm yöntemleri buldular. bin dokuz yüz otuzlarda bilim adamları antibiyotikleri keşfetmeye başladı. Bu tedavi yöntemindeki ilacı herkes bildiği için Sovyetler Birliği dışında faj terapisi ortadan kalktı. Antibiyotik keşfi insanlık adına büyük keşiflerden biri aslında. Zararlı bakteri öldürmek için hazır bir tedavi yöntemi. Büyük bir pragmatik davranış sonucu bulunan bir tür ilaç insanlık adına. Daha sonra Sovyetler Birliği dışındaki tedavi yöntemini bırakması insanlık adına yapılan pragmatik olmayan kötü bir uygulamadır. Kitapta hastalıkların nedenini söylüyor, virüsler ve bakteriler neden olmakta diyor. Bunları inceliyor, bunlar hakkında bilgi veriyor. Bilgi amaçlı bilimsel güzel bir kitap. Veba Albert Camus. Yanında Albert Camus'u ve kitabının resmini görmekteyiz. Albert Camus varoluşçuluk ile ilgilenmiştir ve absürdizm akımının öncülerinden biri olarak tanınır. Fakat Camus kendini herhangi bir akımın filozof olarak görmediğinden kendini bir varoluşçu ya da absürdist olarak tanımlamaz. bin dokuz yüz elli yedide Nobel Edebiyat Ödülünü kazanarak Rudyard Kipling'den sonra bu ödülü kazanan en genç yazar olmuştur. Ödülü aldıktan üç yıl sonra bir trafik kazasında hayatını kaybetmiştir. Veba, dünyada savaşlar kadar vebalar da meydana gelmiştir. Bir gün evlerin önünde ölü fareler görürler ve bunu birilerinin yaptığını düşünürler ama bu vebadır. Farelerden insanlara geçmeye başlayana kadar çok da ciddiye alınmadığını söylemekte. Hatta çoğu kişi gözlerinin önündeki veba gerçeğini kabullenmek istemezler ve inanmazlar. Bu durum tedavi araştırma döneminde başkalarının hayatını da tehlikeye atmakta. Çünkü rehavete kapılmasını sağlamakta. İnsan yararına olmaz, bu pragmatik anlayışa uygun düşmemekte. Bu süreçte ölen insan sayısı her hafta ciddi bir artış göstermekte. Bunun sonucunda şehir karantinaya alınır ve kapatılır. Şehrin karantinaya alınıp kapatılması insanlara daha az yayılması için insanlık yararına yapılan bir davranıştır. Bu pandemik hastalıkta en pragmatik yaklaşımdır. Rax şehir kapatınca insanlara yardımcı olur ve sorunlarla ilgilenmeye çalışır. Şehir hastalıktan kırılmaktadır. Bir kişinin hepsine yetişmesi imkansızdır ama Rax yine de umudunu kaybetmeden ulaşabildiği bütün hastalara yardımcı olmaya çalışır. İnsanlık için yapılan bir davranıştır, pragmatik bir davranıştır. Bu tedavi yöntemi bulunana kadar en azından kurtarabildiklerini kurtarmaktadır. Yayılma hızı biraz daha düşer. Bu pragmatik yaklaşım tedavi çözüm sürecine kadar en iyi yollardan biridir.
Rahip Panayiotis halka vebanın Tanrı'nın bir lütfu olduğunu, ondan kaçmamamız gerektiğini, Tanrı tarafından sınandığımızı anlatır. Ancak ölen bedenleri görünce iş değişir. O andan itibaren içini bir korku kaplar. Korkusunda kiliseden bir kiralık eve taşınır ve orada vebaya yakalanır. Acılar içinde ölür. Bu yapılan tamamen pragmatik yaklaşıma terstir. İnsanlar ölümüne neden olur. Toplumu rehavete yöneltip veba yayılım hızını arttırıyor. Bilim adamlar karşılıksız insanlık için çalışır, pragmatik yaklaşırlar. Yani pragmatik bir davranışa ters olan bir şeyin insanların ölmelerine kadar yol almakta. Rahip Panayiotis hiçbir şey yapmadan sonsuz itaat eden inanan kesimin temsilcisidir ki sonu acı içinde ölüm olur. Raikes ise bu saçma yaşam içerisinde insanlık adına mücadele eden, insana değer veren akılcı birisidir ki sonunda başarıya ulaşır. Bilim kiliseyi alt eder kitapta. Vebanın çözümü sırasında dayanışmamız gerektiğine de vurgu yapar yazar. Zorluklara karşı böyle göğüs germemiz gerektiğini, ete kutsaldır, fedakarlık yoksa zafer de olmaz diyor. Bilim yolunda giden ve sadece din odaklı giden insanları görüyoruz. Korona salgınında bile dünya genelinde böyle kişileri görmekteyiz. Salgın zamanı yapılanlar anlatmakta. Aslında tarih tekerrürden ibarettir sözüne şahit oluyoruz kitapta.
Pragmatizmi yansıtan beş görsel. İlk görselde ağaçların hepsi kesilmiş olmasına rağmen elma Newton'un başına düşüyor. Sonuç olarak Newton bu şekilde yerçekimini fark edecektir. Merdivenler doğru kullanılmasa da adam duvarın arkasını görebiliyor. Bu açıdan görsel pragmatizmi yansıtıyor. Bu görselde pandemiyi fırsat bilerek ekonomik gelir sağlayanları yansıttığını düşündük. Bu görselde bu açıdan pragmatizmi yansıtıyor. Harita eksik de olsa amacına hizmet ediyor. Bu sebeple pragmatizmi yansıtıyor. Bu görselde adamlar büyük bir gemiyi ayırıp ayrı ayrı tekneler yapıyor. Yine de sonuca ulaşıldığından pragmatizmi yansıtıyor.
Donald Trump, Covid on dokuza karşı önlemler sonuç verdi. Amerika Birleşik Devletleri'nde ilk tahminlerin aksine yüz binden çok daha az kişinin ölmesini bekliyoruz. Şu andaki ölüm tahminleri daha iyimser, iyimser ölüm tahmini demek istemiyorum. Böyle bir şey yok. Bir kişi bile bizim için çok fazla. Burada her kişi önemsediklerini vurgulamakta. Kendi insanını korumak için önlemler alıyor. Pragmatik bir davranıştır.